Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ana hesabımdayım. Bu desteğiyle maçlar atacağız. Hemen şöyle maça geçelim. Evet, ilk rakip buldu. Mr. Paco. Evet, büyük ihtimalle mezarlık destesi ya da elektrodev. Elektrodev olabilir. Evet. Kraliçesi de olabilir. Evet, videoda göstermiştim bu taşı. Rakip bayağı bir anti bize, bakalım. Şu an hasarda öndeyiz ama yine de hala rakip yenebilir. Şimdi köprüden elektrodev basabilir. Köprüden basmadı ama yine de önüne bastı. Şöyle arkaya doğru atıyorum. Evet, kasırga. Evet, gördüğünüz gibi çok fazla vuruyor. Şöyle bir alev atalım hemen. Ya rakip hiç şey yapmıyor bile. Sadece saldırıyor.
Biz kuleye alev alıyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Ben de saldırmadım. Hatta şöyle bir alev atalım. Evet, ilk maçı kazandık. Bu sezon cidden tazıyla kasmak zor olacak. Elektrodevden dolayı değil de kraliçeden dolayı. Hemen diğer maça geçelim. Bu sezon bittiği zaman bu sezon sonu dengeleme gelecek. Yani yeni sezon. Evet, yine kafes koyan bir arkadaş. Böyle kafes koydukları zaman ortadan iskelet ejderi atabilirsiniz. Yani kuleler görmüyor. Evet. Şöyle bir alev. Evet, gayet bir iyi alev attık. Korumayı keşke atmasaydım. Şu an rakip de havadan sadece kasırgası kaldı. Ama balonu atmayacağım. Çünkü ana kuleye çekecek. Gerek yok. Şöyle bir taş atalım. Barbar varili atabilir. Derken evet, bu rakip de elektro dev çıktı. Köprüden kraliçe güzel. Bakalım yenebilecek miyiz? Şimdi taşı kullanmak istemiyorum. Yoksa elektro deve hiçbir şey atamam. Ortadan kraliçe yani hiç. Tamam, bizim 3'e saldırmamız lazım.
Yani o da kraliçeyi döndürüyor. Derken döndürdü zaten. Yani gördüğünüz gibi rakip ortadan kraliçe atarak derken yine bu arada kraliçe attı. Çok güzel. İlk sayım büyük ihtimal biz tiltte kalmışız. Ondan dolayı anti geliyor. Okçular döndü. Roket atabilir. Derken roketi attı zaten. Şimdi havan atacak. Sağ ya da sola çok önemli değil. Şöyle havanın için taş attım. İskeletler oyalasın diye. Gördüğünüz gibi havan 3 vuruşunu boşa attı. Bekliyorum bir şey atacak mı diye roket. Atsın roketi. Ben aynı şekilde atıyorum taşı. Balon vurabilir.
Rakip büyük ihtimalle bıraktı maçı. Rakip antiydik zaten, pek yapabileceği bir şey yoktu. Desteği biliyordum. Roket yerine alevi olsa bizi daha fazla zorlayabilirdi. Evet, elim bayağı kötü geldi. Şöyle çarpma atacağım elimi döndürmek için. Taş da yok. Tazı da yok. Şöyle ejderleri bölelim. Yani rakip de kart atmıyor. Kıvılcım, cadı. Mega şövalye. Elektro büyücü. Evet, bence gayet iyi bir şekilde savunduk. Hemen şöyle tazı atacağım iksirim dolunca. Cadı, elektro büyücü 2, Mega şövalye, kıvılcım 4, ok 5. Evet, açılmayan 3 kartı daha var. Şu an kart atamıyor iksir olmadığı için. Bayağı iksir de öne geçmişiz. 5 iksir falan. Minyon sürüsü olabilir. Şöyle tam arkasına balon atmayacağım. Çünkü cadının balona vurmasını istemiyorum. Kasırga olabilir. Alevi tutuyorum. Herhangi bir şey atarsa diye. Tamam. Ben yine aynı şekilde taş attım. Ya bu taşı zaten videoda da söylemiştim. Mega Şövalye için atılan taş olduğunu. Şimdi oku olduğu için kartı biraz önden atacağım. Çünkü taşla beraber vurmasını istemiyorum. Evet. Şey de varmış. Alev. Orada şeye vurursan tamam. Mega Şövalye zıplasın, çok önemli değil.
Son kartta Kara Prens. Ben burada rakibin savunması için atağa çıkmasını engelliyorum. Evet, balon da vurdu, gayet iyi. Ok atacak büyük ihtimalle. Alev atmayı tercih etti. Oku şimdi atacak. Evet, bu maçı da güzel bir şekilde kazandık. Evet, 6600 olduk. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.